Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Bugün sizlerle birlikte nasıl e, Steam'de daha hızlı bir şekilde o uygulamalarımızı, oyunlarımızı indirebiliriz onu göstereceğim. Size açıklamada vereceğim bu linke giriyorsunuz ve buradan Cheat Engine indire tıklıyorsunuz. Ben daha önceden indirdim. Ondan dolayı bakın burada uygulamam. Ee, sonra sonrasında kurulumunu yapıyorsunuz ve size de aynı böyle bir ekran gelecektir. Ben ikisini yan yana birleştirdim. Yani birleştirdim. Şimdi ilk başta ben devam et diyorum. Örnek olarak Zula'yı seçtim Steam'den. Bakın iki virgül üç megabit diyor. Hani iki buçuk megabit en fazla diyelim. Şimdi buradan ben Steam'i seçiyorum indirmeyi arttırmak için. Sonrasında buradan Enable Speed'e tıklıyorum. Buradan bunu yirmi beş yapıyorum. sıfır yaparsanız indirmiyor. yirmi beş yapıyorum. Apply diyorum. Ve bakın iki virgül yedi. Biraz bekliyoruz. Sonrasında olacakları siz görün. Ve bakın görüyorsunuz beş virgül yediye çıktı. Bu internetin hızınıza göre on megabit'e kadar çıkabilen bir şey. Ben on iki megabit'i görmüştüm, on bir on iki megabit'i, ama çok zorlamıştım. Hani neredeyse modemde sadece ben kullanıyordum. Hani sizler de değişebiliyor internet hızınız ama hani internetinize çok fazla kişi yükleniyorsa siz böyle yaparaktan interneti kendi, kendi bilgisayarınıza odaklayabilirsiniz. Videomu izledim, izledim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.